Bir virüs kaç füze eder acaba? Yeni bir çağ başlatılıyor. Dijital çağ, sanal çağ, hapis çağı, yalnızlık çağı, bencillik çağı, yeni para birimi, yeni dil, yeni dünya düzeni, yeni canlı biçimi. Aynı zamanda insan aklının ve gerçek insanın değerli olacağı bir çağ başlıyor. Gerçek insan derken kendine özgü düşünen, kendi kararlarını doğru ya da yanlış verebilen, hayalleri olan, tercihleri olan, merhametli, şefkatli, hürmetli olan insandan bahsediyoruz. Yani aklını kiraya vermiş, birilerinin yönlendirmesiyle hareket eden, neden yaşadığını, nereye doğru gittiğini bilmeyen, merhametsiz, acımasız, bencil, insana benzeyen ama insanlıktan nasiplenmemiş, stokçu, insanların zaaflarından menfaat elde eden canlılardan bahsetmiyoruz. Öyle bir çağ açılıyor ki göremediklerimizin gördüklerimizden daha önemli olabileceğini bize gösteren bir çağ olacak. Bu zamanda top, tüfek, füze, tank diye yırtılmaya da gerek yokmuş. Bir tane aklını kiraya vermiş insansıyı laboratuvara sokup bütün memleketi S-400'lerle döşeseniz, her sınıra yan yana füze rampaları da koysanız, durduramayacağınız ve farkına vardığınızda işin işten geçmiş olduğu bir silahın yapılabileceği bir çağdayız. Demek oluyor ki insandan daha tehlikeli bir silah yoktur. Gördüklerimizden de anlaşılabiliyor ki insanın insandan başka güvenebileceği bir canlı da yoktur. İşte bu yeni çağ. Birilerinin acelesi varmış gibi süratli derecede ilerliyor. Bu çağ başında ilk anladığımız küçük şeyler büyükler kadar değerlidir hakikati olacak. Mütevazı olacaksınız, kibirlenmeyeceksiniz, ben bilirim demeyeceksiniz, benim ülkem demeyeceksiniz, en iyisini ben yaparım, bana mahkumsunuz demeyeceksiniz. Dev firavunların, Nemrutların akıbetleri hep küçüklerle olmuştur. Haddi aşmayacaksınız. Şimdi insanın firavunlaşmaya meyil ettiği eski çağdan, yani yaratıcıya meydan okuyuşundan, kibrinden, abdest aldırma yöntemlerden biri de bu virüs meselesidir. Diyor ki yaratıcı, bir toz zerresiyle ezerim tüm saltanatınızı. Evet, siz o virüsü insan eseri olduğunu düşünebilirsiniz. Ama unutmayın, insan yoktan hiçbir şey var etmemiştir. Yaratılmış karışımları kullanarak iyi ya da kötü şeyler yapmıştır. Bunları müsaade eden yine yaratıcının kendisidir. Bunu karıştırmayalım. Elbette ki kötüyü tercih eden, buna sebep olan büyük firavunlar için şu an dünya onların istedikleri gibi gidiyor. Elbette kaderin üzerinde bir kader vardır hakikatini yakın zamanda onlar için de göreceğiz. Şu an rüzgar yıllardır filmlerle, kitaplarla, reklamlarla aklımıza kazımaya çalıştıkları şekilde esiyor. Yani dediler ki bize, sizi biz var ettik. İster can alır, ister can veririz. İster özgürleştiririz, ister yerle bir ederiz. Sadece bizden korkacaksınız. Bizim dinimize, dilimize, şarkımıza uyacaksınız diyenleri çok izledik ve çok dinledik.
Hep önce yıktılar, sonra gelip kurtardılar. Biz de hep kurtarana bakıp kimin yıktığına bakmadık ve hep alkışladık. Başımıza gelmesin diye de ses çıkarmadık. Şimdi durum tam da şudur. Büyük tanrılar kendilerinin öne sürdüğü küçük tanrıları tedavülden kaldırıyorlar. Bundan sebep hiç tahmin edilemeyecek liderler, ünlüler bu virüs silahından nasibini alıyor. Ama yüzyıllardır süren bir gelenek böyle bitmiyor. Tanrılar kurban istiyor ve masumları kendi tanrılarına kurban sunuyorlar. Madem büyük tanrılar meydanlara iniyor, yakın zamanda Allah'tan belalarını bulma vakti de geliyor demektir. Evet, insanlığımızı kazanmanın, insanlarımızı kaybederek olacağı bir çağa ayak bastık. Eskilerin deyişiyle insanlığımızı bilmek demek, Rabbimizi bulmak demektir. Rabbini bulan neyi kaybeder? Rabbini kaybeden neyi bulur? Yaratıcısını doğru seçen kurtulur.